Son yılların en tartışmalı gündem başlığı ev sahibi kiracı anlaşmazlığıyla devam edelim. Uzun zamandır kiracısını çıkaramayan kötü niyetli ev sahipleri akıl almaz yollara başvuruyor. Son olarak taklit imza ile bir tahliye taahhütnamesi düzenleyip kiracısı tatildeyken evin boşaltılması için karar çıkartıyor. Peki nasıl yapıyorlar bunu? Ayrıntılar geliyor.
Kiracısıyla sorun yaşayan mülk sahipleri e, kiracısını evden çıkarmak için tahliye taahhütnamesi kullanıyor. Kiracı adına sahte imza atıyor.
Kiracıların burada son derece uyanık olması lazım. Son zamanlarda sıkça duyuyoruz.
Ev sahibi kiracı arasında bu kez de sahte imzayla tahliye krizi çıktı. Kiracısını evinden çıkaramayan bazı kötü niyetli ev sahipleri kiracısının imzasını birilerine taklit ettirerek sahte imzayla tahliye kağıdı hazırlatıp evleri boşaltıyor.
Bazı mülk sahipleri kiracıların adına tahliye taahhütnamesi düzenleyerek sahte imza atarak kiracıları tahliye etmeye çalışıyor.
İşte bu kira tahliye taahhütnamesi kiracının evi ne zaman boşaltacağını gösteren yasal bir belge ve eğer kiracı belirlenen tarihte evi boşaltmazsa ev sahibi kiracıyı icraya verip evi boşaltmasını sağlıyor. İşte bazı uyanık ev sahipleri de bu kira tahliye taahhütnamesine birilerine sahte imza attırarak kiracılarını evden çıkarmaya başladı.
yüzde yirmi beş ile ilgili insanlar güncel kiranın çok kat kat gerisinde kaldığı için, davalar da çok biriktiği için süratli hareket etmek istiyor. Bu işi fırsata çevirmiş maalesef insanlar var.
Uyanık ev sahipleri tahliye için de kiracıların tatilde ya da şehir dışında olduğu dönemi seçiyor. Zamanlama manidar. Çünkü belgeye kiracı yedi gün içinde itiraz etmezse evi boşaltmak zorunda. Yani kiracıya yeni bir ev bulmaktan başka bir seçenek kalmıyor.
Sahte imzalarla, sahte tahliye taahhütleriyle çok zor durumda kalan kiracılar oluyor.
Hukukçuların kiracılara kritik bir uyarısı var. Öyle ki şehir dışına çıktınız ya da tatildesiniz. Başınıza böyle bir durum gelmemesi için
Mutlaka e-devletinize girerek kontrol edin. Adınıza yapılan bir icra takibi var mı? İcraya verilmiş misiniz? Bunları kontrol edin.
sahte imzalı tahliye davalarında da artış var. Kiracı haklılığını ispatlasa bile evden çıkarılmış oluyor. Kirli oyuna başvuran ev sahipleri de formu başkasına doldurtup imzayı da başkasına attırdığı için bu yolla cezadan kurtulmaya çalışıyor.